sekiz haftayı geçtik, artık üçüncü ay içerisindeyiz. Yani hafta ile ifade edecek olursak eğer yaklaşık olarak sekiz ile on iki, on iki buçuk haftalar arasında bir dönemdeyiz. Anne adayı tarafında neler oluyor? Anne adayı bir kere hormonları yavaş yavaş onu artık hamilelik gerçeğine alıştırmaya başladı. Ve de iştah azalması veya işte bulantı, beraberinde kusma gibi belirtiler yavaş yavaş azalmaya başlayacaktır. Anne adaylarında bu dönemde ortaya çıkan en büyük korkulardan bir tanesi şudur. Eyvah, yemek yemiyorum, acaba bebeğe bir şey olmuş mudur? Bu dönemde anne adaylarının yüzde sekseni iyi beslenmediğini söylerler ve doğrudur. Çoğu zaman tek taraflı beslenme olur. İşte ekşi daha çok tüketebilirler veya işte tuzlulara belki düşmüş olabilirler. Hiç merak edecek bir şey yok. Bu dönemde eğer yeterince beslenmediğinizi düşünüyorsanız bebeğin zaten şu anda besin maddelerine çok fazla ihtiyacı yok. Çünkü onun ihtiyacı olan maddeler zaten sizin vücudunuzda var ve bebek çok ufak olduğu için zaten onları çok rahat bir şekilde karşılayabiliyor. Yani bebeği besleyememekten, bebeğe bir şey olmasından korkmamak lazım. Ama tabii ki bunun istisnaları da olabilir. Eğer sürekli kusma varsa, sürekli sıvı kaybı varsa, kilo kaybı varsa üç kilodan daha fazla, o zaman tabii ki doktora başvurarak gerekli tedaviyi almak lazım. Ama onun dışında bebeğe bir şey olması söz konusu olamaz beslenmemekten. Şimdi anne adayları tabii ki sekiz hafta ile on iki hafta arasında doktorların önerdiği şekilde folik asit veya diğer vitamin takviyelerini mutlaka devam ettirmeleri lazım. Onun dışında artık yavaş yavaş hamilelikte iyi beslenme konusu üzerinde odaklanmaları lazım. Hamilelikte iyi beslenmeden kastımız şu. İki tane anahtar besin maddesi var. Bir tanesi omega üç, bir tanesi de kalsiyum. Omega üç bebeğin beyin gelişiminden, göz gelişiminden, anne adayının hamileliğe ruhsal adaptasyondan ve emzirme döneminde, e, lohusalık döneminde yine ruhsal adaptasyondan sorumlu bir madde. Yani beyin hücrelerinin gelişimiyle son derece alakalı bir madde. Bunun düzenli olarak alınması gerekiyor. Yani her gün vücutta deposu olan bir şey olmadığı için düzenli olarak tüketmesi gerekiyor. Bunun için önerimiz şu: haftada iki kez balık, haftada iki kez ıspanak veya semizotu ve günde iki tane ceviz. Bu omega üçü karşılamak için tümüyle yeterli. Eğer bunlara uyulamıyorsa tabii ki balık yağı takviyeleri var artık günümüzde. Bunlarla takviye edilebilir. onuncu haftadan itibaren, onuncu haftaya kadar çok ciddi anlamda bir besin maddesi ihtiyacı olmuyor. Onun için de onuncu haftaya kadar bir problem yok yani. Onun dışında kalsiyum demiştik. Kalsiyum neyden sorumlu? Bebeğin kemik gelişiminden sorumlu. Vücutta çok yaygın deposu var. Nerede? Annenin kemiklerinde, anne adayının kemiklerinde. Anne adayı bunu almazsa eğer bebek çok güzel bir şekilde anne adayının kemiklerinden alır ve anne adayı ileride kemik erimesi sorunu yaşayabilir. O yüzden düzenli olarak kalsiyum alımına da çok önem vermek lazım. Kalsiyum alımından kastımız günde iki bardak süt artı her öğünde mutlaka süt ürünü. Bunları mutlaka düzenli olarak tüketmek gerekiyor. Onun dışında bol bol sıvı tüketimi. Tabii bol bol derken abartmaya da gerek yok.
Yaz aylarında üç litre, kış aylarında iki litre. Bunun dışında sıvı gıdalar almak önemli tabii ki. Çiğ etten ve çiğ şarküteri ürünlerinden uzak durmak lazım toksoplazma riski nedeniyle. Sebzeleri ve meyveleri mutlaka o şeylerinden, tarım ilaçlarından arındırmak için çok iyi bir şekilde yıkamak lazım. Hormonlu olarak tabir edilenlerden daha ziyade doğal ürünleri tercih etmek lazım ve mevsim sebze ve meyvelerini tüketmek lazım. Bu çok önemli çünkü yani sonuçta doğa bu şekilde ayarlamış. Kışın niye mesela portakal yiyoruz daha çok? Portakal çıkıyor çünkü C vitamini ihtiyacı var. Yazın niye karpuz yiyoruz? Çünkü sıvı ihtiyacı var. O yüzden de mevsim sebze ve meyveleriyle beslenmek tümüyle yeterli. Onun dışında alkol ve sigaradan ve içilen ortamlardan uzak durmamız gerekiyor. Bu da tabii ki bir beslenme öğesi değil ama bunun içinde yer alan bir şey. Yani özet olarak söylemek gerekirse artık beslenme alışkanlıklarını yavaş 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 artık düzene sokmak lazım. Hemen tabii ki anne adaylarının aklına gelen en önemli soru. Acaba ne kadar kilo alacağım? Hamilelikte kilo alımı konusunda ortalama olarak söyleyecek olursak hamilelik bittiğinde, yani doğuma girdiğinizde on üç kiloyla bitirmenizi bekliyoruz. Ama eğer e, hamileliğe yüksek kiloyla başlamışsanız bu dokuz kiloya kadar inebilir. Eğer düşük kiloyla başlamışsanız on altı kiloya kadar çıkabilir. İkiz bebek taşıyorsanız yirmi kiloyu geçebilir. Bunun bir formülü yok ama şöyle söylemek lazım. İlk üç ayda mümkün olduğu kadar kilo almamak en önemli e, kurallardan bir tanesi. Bunu nasıl başarabiliriz? İlk üç ayda kilo almamanın, e, almamayı başarmanın en önemli noktası şu. Ben bebeğimi besleyemiyorum diye veya işte o e, bir türlü ne yesem acaba midemi bastırırım sorusuna cevap olarak bulamadığınız besin maddesini bulmaya çalışırken yediğiniz abur cuburlar sizin kilo almanıza neden olabilir. O yüzden abur cubur yemekten kaçınmak lazım. Bebeği besleyememe korkusundan e, uzaklaşmak lazım. Çünkü bebeği besleyememe diye bir şey olmaz. En önemlisi de tabii ki mideyi bastırmak için kullanılan e, gıdalar işte ekşi ve tuzlu yönünde olmalı daha çok. Yani turşu yiyebilirsiniz mesela, işte limonata içebilirsiniz. Ama tabii ki tuzlu ye önerisi sadece ilk on haftalık dönem için geçerli. Daha sonra bu sefer de tuzu daha az tüket diyeceğiz. Beslenme konusuna ileride daha e, yeniden döneceğiz. Bebek tarafına gelecek olursak eğer, bebek artık e, şu anda sekiz ile on ikinci haftalar arasındayız. E, bebeğin organ gelişimi yavaş yavaş tamamlanıyor. Bebeğin organ gelişiminin onuncu haftada tamamlandığını düşünüyoruz. Çünkü artık ultrasonografide baktığımızda parmaklarını dahi sayabilecek vaziyette oluyoruz. Ve de bebek bu haftadan itibaren yavaş yavaş artık hareket etmeye başlıyor. Tabii ki anne adayları bunu yirminci hafta civarında hissedecek ama bebek hareketlerine başladı artık. Çünkü artık kolları bacakları oluştu, bütün kasları oluşmaya başladı ve bunları düzenli olarak kullanması gerekiyor. Bu amaca yönelik olarak da tabii ki hareket edecektir.